Saygıdeğer Araklılar, ablalarım, abilerim, kardeşlerim, çocuklarımız, sevgili gençler. Ben Yusuf Durmuş, Trabzon Araklı Değirmencik Mahallesi'nden. Bundan yaklaşık üç buçuk yıl önce bir karar alarak iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde aday olmaya, ilçemizi sizlerle yönetmeye karar verdim. Bu kararı almam uzun süre ilçemin hak ettiği yere gelmemesi ve birlikte çalışmanın ilçemde katkı sağlayacağını, sizlerle beraber bir yola çıkmanın, bir serüvene başlamanın zamanın gelip geçtiğini düşündüm. Ben otuz dört yıldır Hacettepe Üniversitesi'nde öğretim görevlisi olarak çalışmaktayım. Yaklaşık on beş yıl daha üniversitede daha yüksek maaş alarak, daha iyi bir ortamda hayatımı sürdürebilirdim. Ancak geçen bu sürede ilçeme katkı yapamamak, özellikle resmi başvurularıma verilen olumsuz cevaplar, ilçeme Doğa Tarihi Müzesi, Bilim Merkezi, Kütüphane ve buna benzer bir takım yatırımlar yapmaya kalktığımda yazdığım yazılara verilen olumsuz cevap beni bu kararı almada zorlamıştır. Bu vesileyle bu kararı almamda ilçemin hak ettiği yerde olmayışı, Türkiye'de dört yüz altmış ikinci sıraya, Trabzon ilçeleri arasında on birinci, suç işleme bakımından da ilk on civarındayız. Bu son derece bizler için üzüntü vericidir. Bizler bu olaya sessiz kalamayız. Bu vesileyle bir çıkış yolu aramak, en azından yaşımız ilerlediğinde, ben şu anda elli altı yaşındayım. Yaşımız ilerlediğinde neden bu topraklara gelip zamanında gücümüz yettiği zamanlar çalışmadık, hizmet etmedik ve halkla beraber bu yola girmedik dememek amacıyla bu şekilde yola düştüm. Bunu yaparken de bu zamana kadar halkın Araklı'daki, ilçemdeki köylülerimizin, mahallelerimizin yönetime katılmadığını gördüm. Ve ilçemizin hak ettiği bütçeden hak ettiği payı almadığını gördüm. Bunları da ancak e, yönetime gelerek, görev alarak yapılabileceğine karar verdim. Bunun için uzun süredir ilçemde yapılan yanlışlara her zaman en önde müdahil oldum. Özellikle çöp tesisine resmi başvurularım oldu, savcılığa suç duyurularım oldu. Ayvadere H E S projesi, Karadere'yi mahveden projelerle ilgili, Taşgeçit köyümüzün H E S projesi ve diğerleriyle ilgili hiçbir zaman fedakarlıktan kaçınmadım. Bunları zaten Google'a yazarak çöp tesisi Yusuf Durmuş, Ayvadere H E S Yusuf Durmuş, Taşgeçit H E S Yusuf Durmuş, en sonunda da maden projeleriyle Karadere'yi, özellikle o kanyonu yok etmeye çalışıyorlar. Bu nedenle bizler Bunlara sessiz kalamayız. Ailem, annem, babama karşı da sorumluluklarım var. Babam beni bu topraklara hizmet edeyim diye, bir şeyler yapayım diye okuttu. Kendisi aramızdan ayrıldı, annem babam rahmetli oldular. Biz hem onların duasını hem onlar sizlerin duasını almak için bir yola çıktık, bir yola koyulduk. Bu bir zorunluluktur. Bu Araklı'nın iyi yönetilmemesiyle ilgili alınmış bir karardır. Bunun en doğru yolunun partisiz, bağımsız aday olarak ve Araklı halkının tüm bileşenleri kucaklayarak, aramızda her partiden insanların, her partiye gönül vermiş insanların olduğu bir oluşumu bir araya getirerek yola çıktık. Bu yolda Allah bizlerin yardımcısıdır. Çünkü doğruluk, dürüstlük, hakkaniyetlik, adalet ilkemiz olacaktır. Önce ihtiyaç olan yerlerden, eksik olan bölgelerden başlayarak, hakkaniyetli sizlerle beraber karar alarak, yönetimi paylaşarak, ben yalnız yönetemem. Araklı'yı yaklaşık olarak elli kişilik bir yönetim kadrosu, buna bağlı üç yüz kişiyle yönetmeye çalışacağız. Bu sizlerin de içinde olacağı bir yönetim şekli olacaktır. Bu yönetime şahsi beklenti olmadan, toplumsal, Araklı'nın haklarını bekleyerek herkes katılabilir. Herkese kapımız açıktır. Çünkü biz Araklı'yı birlikte yöneteceğiz. Ortak karar alacağız. Yetkili kişilerle, konunun uzmanlarıyla, liyakat sahibi olan insanlarla. Çok sayıda hemşerimin bu yaklaşıma destek verdiğini biliyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Allah yardımcımız olsun. Hoşça kalın.